8-9 senedir kendimi iyi hissetmiyorum. Sıkıntılarım iyice arttığında yakın bir arkadaşımı aradım. Dedim ki bana bak, kendimi 8-9 senedir iyi hissetmiyorum. Bir kızdı, parladı, olduğu yerden sıçradı tahmin ediyorum. Dedi ki çabuk kalk buraya gel. Dedim tabii ki gelirim fakat çabucak gelemem. Çünkü biliyorsun 8-9 senedir kendimi iyi hissetmiyorum. Olsun dedi, geç de olsa gel yanıma. Ağır ağır yavaş yavaş gittim. Dedim ki evet, işte karşındayım. Neyin var dedi bana. Dedim söyledim ya, 8-9 senedir kendimi iyi hissetmiyorum. O halde dedi sana ne yapacağımız belli. Mutfağa gitti, çekmeceden satır aldı. Aldığı satırı babaannesinin tülbentine sardı. Sonra üzerine çiğ et koydu, bana verdi. Ne yapayım bunları dedim. Dedi git bunu böylece yastığının altına koy. Evdeki bütün pencereleri aç. Sonra ne yapıyorsan yap. Geçer. Emin misin diye sordum. Eminim dedi. Bana bak dedim, ben kendimi 8-9 senedir iyi hissetmiyorum. Bu nasıl geçirebilir bu sıkıntıyı? Bilmiyorum dedi. Ben hep böyle yapıyorum. Sıkıntılı insanlara da bunu tavsiye ediyorum. Teşekkür ettim ve yanından ayrıldım.